Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Nesquik, sütlü bir Nesquik hazırlayacağız. Kim hazırlayacak bunu? Evet, Emir kendisi kendine güzel bir sütlü Nesquik hazırlayacak. Evet, devam et babacığım. Oh ne güzel. Çok mu seviyorsun sen bu Nesquik? Nesquik, quick, quick, Nesquik.
Arkadaşlar siz de markete gitmelisiniz. Burada yazıyor.
Evet babacığım, biz de koronada evden çıkmıyoruz. Akşama kadar böyle gördüğünüz gibi Nesquik'le zaman geçiriyoruz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Nesquik'i böyle yerleştiriyorsunuz. Biraz daha koyalım. Dur babacığım. Evet böyle, aferin babacığım. Dök dök oğlum, dök oğlum. Aferin, tamam. Şimdi sütü koy. Aferin baboş. Evet, şimdi sütümüzü koyalım.
Tamam, çok oldu.
Babacığım süt şöyle koyalım, dur. Şöyle yaparsan.
Ben koyarım.
He tamam, tut şimdi. Ama az koy, tamam mı? Taşırma lütfen. Hadi bakalım, göster kendini. Evet, dök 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 dök. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. Tamam. Süper. İşte gördüğünüz gibi babacığım. Evet, hazırladı güzel bir Nesquik. Evet, burada da gördüğünüz gibi Nesquik de burada. Süt de burada. Buraya bak baboş. Harika bir şekilde. Evet, buraya bak, buraya bak. Aferin. Evet, Nesquik'imiz hazır. Sütümüzü de doldurduk. Kapağını kapat. <laughs> Süt delisi. Evet, sütü çok seviyor. Evet. Necomuz sütü çok seviyor. Şuraya şey yapıyoruz. Babacım hadi alalım. Şimdi oraya koyalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Masada yiyeceğiz şimdi. Evet, şimdi masaya getirdik. Evet, oyuncaklarıyla da güzel bir Nesquik yiyecek arkadaşlar. Nesquik, evet dur bir saniye babacım, Nesquik'imizi de getirelim. Arkadaşlar bu Nesquik'i görsünler, çocuklar için harika bir yiyecek. Ne varmış? Vitaminleri bir bakalım. Bir bakalım hangi vitaminler varmış. Babacım hangi vitaminler varmış bunda? Demir var. Bu da çok önemli. B3, B5, B6 vitaminleri var. Harika bir şekilde her öğün Yenilebilir.
Hadi baba sen de ye.
Çocuklara evet harika gerçekten. Tam buğday, mısır ırmı, pirinç, şeker, glukoz, şurubu, bitkisel yağ falan fistan.
Bak sen de ye hadi.
Evet, biz genelde evet bu Nesquik'i çok seviyoruz. Gördüğünüz gibi Emir de bayılıyor arkadaşlar. Artık kendisi hazırlıyor, kendisi yiyor. Gördüğünüz gibi harika oyuncaklarıyla birlikte. Hatta burada Emir'in yeni telefonu da var. Emir'e yeni telefon da aldık ama şimdi oyun bittikten sonra telefonuyla güzel oyunlar oynuyor. Harika oyunlar oynuyor. Bu oyunların içinde Ice Cream var. Başka GTA var. Anderson var. Mobil oyunlar tabii ki.
Hadi ben de çorba isteyeceğim.
Bilgisayardan. Evet.
GTA 5'ini de yükledim belki.
GTA 5'te evet babacığım. Yüklü zaten bilgisayarda oynuyoruz bazen. Evet.
Ama şimdi paralı.
Paralı da biz crackliyoruz, <laughs> oynuyoruz, sıkıntı yok. Babacığım, arkadaşlara söylemek istediğin var mı bir şey? Nasıl Nesquik güzel mi?
Aha.
Hı? Çok mu sevdin Nesquik'i? He? Evet arkadaşlar, Emir hem oyuncak hem de Nesquik aynı anda götürüyor.
Arkadaşlar.
Oyuncaklarıyla oynarken Nesquik yiyor. Çok seviyoruz Nesquik'i. Değil mi babacığım?
Aha. Bak sen yesene.
Babacığım ben birazdan yerim. Şimdi video çekiyorum ya, seni nasıl yiyeceğim aynı anda? Olmaz, sen böyle oh tam da böyle karışmış bak ne güzel süte. Aa babacığım sen biraz boyunu yükseltsene, otursana, bırak onu.
Evet.
Böyle dizlerinin üstüne otur çünkü masaya tam boyun yetmiyor.
Arkadaşlar siz yerken böyle oturmayın, sonra böyle oturun, böyle bak. Kalkın ayağınıza, sonra böyle yapın. Bu kadar.
Heh, boyu büyüdü gördünüz mü şimdi? Heh, rahat rahat yiyebilecek. Harikasın babacığım. Ama çok harika bir taktik. Değil mi? Böyle dizlerinin üstüne oturmak boyunu da büyütüyor senin. Harika. Mükemmelsin.
Baba bu ne?
Babacığım o bakayım neymiş bakayım. Ya işte vinç.
Hayır bu değil, öyle değil bak. Bak. Bak arabaya koyuyorsun.
Evet.
Sonra takıyorsun. Bu kadar.
<laughs> O kadar mı? Evet.
Arkadaşlar baba biz bunu nereden aldık?
Babacığım bunu bilmiyorum, oyuncakçıdan aldık oyuncaklarını. Oyuncak zaten senin çocukluktan, bebeklikten hastalığın ama artık büyüdü. Oyuncaklarla güzel oynuyor. Bebekken pek oyuncaklardan anlamıyordu. Çabuk kırıyordu ama şimdi çok güzel oynuyor artık oyuncaklarla. Değil mi baboş?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi siz de bu Nesquik'ten gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Tavsiye ederiz. Çünkü neden? Gerçekten çok güzel ve ara öğünlerde çocukları için inanılmaz bir besin kaynağı. B6, B3 ve B5 varmış demir eksikliği için. Harika. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar.
Çünkü kapatacağız babacığım, bitireceğiz bu videomuzu.
Neden?
Babacığım bitireceğiz artık. Başka bir video, takla videosu çekeriz. Başka bir video çekeriz.
Takıldı çekelim mi?
Çekeriz. Sen şunu şimdi.
Şimdi. He?
Hayır, şimdi olur mu? Sen şimdi nesguik bir ye bakalım bu nesguik.
Bak arkadaşlar bakın.
Evet, harika.
Evet.
Tamam arkadaşlara bir güzel bir bay bay yapalım baboş.
Bak arkadaşlar bir şey değil mi?
Söyle bakalım.
Hey, siz de bugün öğlen yemeğinde yemeği yiyin. Annesine size şey ne büyüklüyorsunuz.
Nesquik yapsın. Sütlü bir nesguik 10 numara gider.
Bakın ben ne yaptım.
Tam buraya bak sen de.
Vay!
Evet. Bay bay yap babacığım arkadaşlara.
Aklıma şey.
Bizden ayrılmayın de. Başka ne diyeceğiz?
Aldım mı? Allah.
Abone olmayı da unutmayın.
Ben onu demeyeceğim.
Ne diyeceksin söyle bakalım.
Ben ona şey dedim, takladı.
Aa, olur mu canım, bu videonda da söyle babacığım.
Ama like atmayı unutmayın.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Seviyoruz sizleri. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımıza da mutlaka göz atın.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın.
Öpüyoruz sizleri.
Görüşürüz.
Öpüyoruz sizleri. Bay bay. Bay bay yap.
Bak.